Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde birinci cümle devrik, olumsuz ve isim cümlesidir diyor. Birinci cümlemize baktığımızda devrik olmadığını görüyoruz. Çünkü yüklemimiz sonda bulunuyor. Demek ki A seçeneği yanlış. B, C ve D seçeneklerini kontrol edelim. İkinci cümle olumlu fiil cümlesidir diyor B seçeneğinde. Yüklemimiz fiildir, gelmiştir bir fiil ve olumlu mu? Evet olumlu, çünkü olumsuzluk eki veya kelimesi almamış. Demek ki iki numara neymiş? Olumlu bir fiil cümlesiymiş. C seçeneğine bakalım. Üçüncü cümle özne ortaklığı bulunan birden çok yüklemli cümledir. İki tane yüklemimiz bulunuyor. Uyum sağlamak ve yaratmak. Bunların özneleri de birçok kültür tarafından el üstünde tutulan bu içecek olacaktır. Demek ki her iki yüklemin de öznesi ortak. Demek ki C seçeneğine de ulaşabiliyoruz. D seçeneğinde dördüncü tek yüklemli isim cümlesidir diyor. Tek yüklemimiz var ve bu bir isim cümlesidir. Fiil cümlesi değildir. Çünkü arasındadır kelimesi fiil değil ve zaten buranın tamamı tek başına yüklem. D seçeneğine de ulaşabiliyoruz. Doğru cevap A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi isimdir? A seçeneğindeki cümlemiz yor şimdiki zaman ekini almış. Dökmek fiili yor eki almış. Yani bu bir çekimli fiildir. İsim cümlesi olamaz. B seçeneğinde sevilmekti kelimesi makmek isim fiil ekini almıştır. Makmek isim fiil ekini aldıysa bu kelimemiz fiilden isme dönüşmüştür. Demek ki yüklemimiz burada isim oluyor. C seçeneğinde devam ediyor. Yor şimdiki zaman ekini almış çekimli bir fiildir. D seçeneğinde dönmek fiiline dü geçmiş zaman eki getirilmiştir ve döndürdü olmuştur. D seçeneğindeki yüklemimiz de bir fiildir. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Bu cümlenin özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru işaretlenmiştir? Cümlemiz bir isim tamlamasıyla oluşturulmuş. Bu da yüklemimizin bir isim cümlesi olduğunu gösteriyor. Zevk sahibi bir fiil değildir. Bu bir tamlama, isim tamlaması. Demek ki yüklemimiz isim tamlaması olduğu için yüklemde isim olacak. Buna göre ya A seçeneği doğru cevap olur ya da B seçeneği. Yüklem dışında bir de ne var? Fiilimsimiz var. Fiilimsimiz de bulunduğu için bu bir fiilimsi bulunan cümledir. Demek ki D seçeneği de olamaz. Doğru cevap A seçeneği olacaktır.
Bu metinde numaralanmış cümlelerin özellikleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde birinci cümle tek yüklemli cümledir. Baktığımızda cümlemizde sadece tek yüklem var. Onun dışında ne bir fiilimsi ne de ikinci bir yüklem bulunmuyor. Demek ki tek yüklem olduğuna göre A seçeneği doğru. B seçeneğinde ikinci cümle bağlacı olan cümle diyor. Altınlarıdır yüklemi ile yoktur yüklemi birbirine ve bağlacıyla bağlanmış. Birden fazla yüklemimiz birbirine bağlaçla bağlanırsa ona ne diyoruz? Bağlacı olan cümle diyoruz. Doğru. C seçeneğinde üçüncü cümle birden çok yüklemli cümledir diyor. Üçüncü cümleye baktığımızda merak salar yüklemi ile çalıştırır yüklemi birbirine ve bağlacı ile bağlanmış. Birden çok yüklemli olabilmesi için iki tane yüklemin birbirine virgül ya da noktalı virgülle bağlanması gerekir. C seçeneği yanlış. D seçeneğini kontrol edelim. Dördüncü cümle içinde fiilimsi bulunan cümledir. Yüklemimiz dışında bir de neyimiz var? Fiilimsimiz var. Bu da fiilimsini bulunan cümle olduğunu gösteriyor. D seçeneği de doğru. Hangisi yanlış verilmiş? C seçeneği yanlış verilmiş. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Bu cümlenin özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Cümlelerimize baktığımızda iki tane cümlenin burada bulunduğunu görüyoruz. Bu cümleler birbirine noktalı virgülle bağlanmış. Başlar yüklemi ve gelir yüklemi birbirine noktalı virgülle bağlanırsa bu birden çok yüklemli cümle olduğunu bize gösteriyor. Seçeneklerimize baktığımızda ilk olarak yüklemin yerine göre kısmını incelememiz gerektiğini görüyoruz. Yüklemlerimiz cümlelerin sonunda olduğu için bu cümleler kurallı cümlelerdir. Buna göre B ve D seçeneklerini eleriz. Devam ettiğimizde cümlelerimizde olumsuzluk eki var mı? Yok. O zaman olumsuz cümlede olamaz. C seçeneğini de eliyoruz. Başlamak ve gelmek eylemdir, yani fiildir. Doğru, doğru, doğru. Birden çok yüklemli cümlede olduğunu zaten söylemiştik. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerden hangisi olumsuz bir isim cümlesidir? Cümlelerimize baktığımızda A, C ve D seçeneğindeki yüklemlerin fiil olduğunu görüyoruz. A seçeneğinde düşünmek fiili, C seçeneğinde yerine getirememek fiili, D seçeneğinde ise açıklanmak fiili kullanılmıştır. Onun için A, C ve D seçenekleri elenmelidir. B seçeneğinde ise benim değildi bir isimdir ve değildi kelimesiyle bu isim olumsuz yapılmıştır. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.
Bu metinde numaralanmış cümlelerin yapısıyla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde birinci cümle devrik isim cümlesidir diyor. Yüklemimiz sonda bulunmadığı için devrik ama çekimli bir fiildir. Çünkü yor ekini aldığını görüyoruz. Yor eki sadece fiillere gelir, isme gelmesi mümkün değil. Bu da o zaman nedir? Bir numaralı cümle bir fiil cümlesidir. İsim cümlesi olması mümkün değil. Demek ki A seçeneği yanlış. B, C ve D seçeneklerini de kontrol edelim. B seçeneğinde ikinci cümle fiilimsi bulunan ve olumlu bir cümledir. Bakıyoruz, fiilimsisi var ve yüklemimiz dışında bir fiilimsi bulunuyor. Demek ki fiilimsi bulunuyor ve olumlu bir cümle çünkü olumsuzluk eki almamış. B doğru. C seçeneğinde üçüncü cümle kurallı ve tek yüklemli cümle. Tek yüklemli çünkü fiilimsi ve başka bir yüklem bulunmuyor. Aynı zamanda kurallıdır çünkü yüklem cümlenin sonunda yer almış. D seçeneğinde dördüncü cümle olumlu bir isim cümlesidir. Burada bir sıfat tamlaması var. Sıfat tamlaması ve isim tamlaması cümlemizin yükleminde yer alırsa onun bir isim cümlesi olduğunu anlarız. Ayrıca burada bir olumsuzluk eki veya kelimesi kullanılmamış. Bu da cümlenin olumlu olduğunu gösteriyor. Demek ki B, C ve D seçeneğine verilen bilgiler doğru. A seçeneğinde verilen bilgi yanlıştır. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamca olumlu bir cümledir? A seçeneğinde fazla kelimesi yüklem. Bu kelime herhangi bir olumsuzluk eki veya kelimesi almış mı? Almamış. O zaman nedir bu? Olumlu. B, C ve D seçeneklerine baktığımızda ise olumsuzluk eki almış kelimelerin veya eklerin bulunduğu yüklemleri görüyoruz. B seçeneğinde beğenmedim kelimesi mame olumsuzluk eki almıştır. Demek ki bu bir olumsuz cümle. C seçeneğinde yok kelimesinin zaten yüklem olduğunu ve aynı zamanda olumsuzluk bildiren bir kelime olduğunu görüyoruz. Demek ki C seçeneğindeki cümlemizde olumsuz bir cümle. D seçeneğinde momo değil yüklem, değil kelimesi ne yapmıştır? Cümlemizi olumsuz yapmıştır. Demek ki D seçeneği de olumsuz bir cümle. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Bu cümlenin tür özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Cümlemiz en sonda yükleme sahip olan bir özellik taşıyor. Yani en sonda yüklem bulunuyor. Bu da cümlemizin kurallı olduğunu gösteriyor. Kıpırdamıyordu, yüklem ve en sonda bulunuyor. Devrik olması mümkün değil. C ve D seçenekleri gider.
Baktığımızda bunun bir fiil olduğunu görüyoruz. Yani yüklemimiz bir fiil. Nereden anlıyoruz? Yor ekinden anlıyoruz. Yor eki sadece fiillere gelir, isimlere gelmesi mümkün değil. O zaman bunun bir isim cümlesi olması mümkün değil. A seçeneğini de eliyoruz. Ayrıca m burada ma'nın daralarak dönüştüğü bir olumsuzluk ekidir. Bu da cümlemizin olumsuz olduğunu gösteriyor. Kurallı olduğunu, olumsuz olduğunu, fiil cümlesi olduğunu gördük. Ayrıca yüklem dışında bir de fiilimsinin bulunması bunun fiilimsi bulunan cümle olduğunu gösteriyor. Doğru cevap B seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangileri olumsuz cümledir? Bir numaralı cümlenin yüklemine baktığımızda takıldı kelimesini görüyoruz. Burada herhangi bir olumsuzluk eki veya kelimesi bulunmuyor. Onun için bir numara olumlu. İki numaraya baktığımızda hatırlamıyordu kelimesinin yüklem olduğunu görüyoruz. Burada ma olumsuzluk eki daralmış ve m'ya dönüşmüştür. Bu ekten dolayı bu cümlemiz nedir? Olumsuz. Üç numaraya baktığımızda emindi kelimesinin yüklem olduğunu görüyoruz. Herhangi bir olumsuzluk eki veya kelimesi almamıştır. O zaman üç numara nedir? Olumlu. dört numaraya baktığımızda herhangi bir anlam veremedi. Mame olumsuzluk eki bulunduğu için bu da nedir? Olumsuz. Hangileri olumsuz? iki ve dört. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bağlacı olan bir cümledir? A seçeneğinde yüklem karar verdi ve yüklem dışında bir de fiilimsinin bulunduğunu görüyoruz. O zaman bu nedir? Fiilimsi bulunan cümledir. Bağlacı olan cümle olabilmesi için B seçeneğindeki gibi bir özelliği taşıması gerekirdi. Peki B seçeneğindeki özellik ne? İki tane yüklem birbirine bağlaçla bağlanmış. Eğer iki veya daha fazla yüklem birbirine bağlaçla bağlanırsa ona ne diyoruz? Bağlacı olan cümle diyoruz. Zaten o soruluyor. Demek ki B seçeneği doğru cevabımız. Biz C ve D seçeneklerini de kontrol edelim. C seçeneğinde yüklem dışında bir de fiilimsinin bulunduğunu görüyoruz. O zaman bu da nedir? Fiilimsi bulunan cümledir. İki tane yüklemin birbirine bağlaçla bağlanması söz konusu değil. Onun için C seçeneği de olamaz. D seçeneğine de baktığımızda bastırdı kelimesi yüklemdir ve onun dışında bir de fiilimsi bulunmakta. Yine ne oldu burada? Fiilimsi bulunan cümle bulunuyor. Demek ki D seçeneğinde D seçeneği de olamaz. Doğru cevap B seçeneğidir.
Bu cümle ile ilgili bir, iki, üç, dört numaralı yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Babasının eşyalarını izinsiz kullanınca annesi tarafından uyarıldı. Uyarıldı yüklem ve yüklem dışında bir de fiilimsinin bulunduğunu görüyoruz. Demek ki bu fiilimsi bulunan cümledir. Çünkü tek yüklem var ve bir de fiilimsi var. Seçeneklerimize baktığımızda bir numarada anlamına göre olumlu diyor. Herhangi bir olumsuzluk eki veya kelimesi yüklemde bulunuyor mu? Bulunmuyor. O zaman bu cümlemiz olumlu bir cümledir. Doğru. İki numarada fiilimsi bulunan cümle diyor. Tek yüklem var ve ayrıca bir de fiilimsi var. Bu da onun fiilimsi bulunan bir cümle olduğunu gösteriyor. Doğru. Üç numarada yüklemin yerine göre devrik bir cümledir. Yüklem sonda olduğu için bu kurallı bir cümledir. Devrik olması mümkün değil. Yanlış. Dört numarada bağlacı bulunan cümledir diyor. Tek yüklem var. Tek yüklemli cümlelerde bağlacı bulunan cümle özelliğinin olması mümkün değil. Onun için dört numarada olamaz. Doğru cevap bir iki A seçeneğidir.